Çocuğunuz daha iyi İngilizce konuşsun, hayata önde başlasın istiyorsunuz. Okul dışında ona İngilizce konusunda yardımcı olabilecek, kolaylıkla İngilizcesini geliştirecek doğru yer Cambly Kids. Cambly Kids, 4-15 yaş arası çocukların ana dili İngilizce olan eğitmenlerden online olarak özel İngilizce dersi alabildiği bir platform. Eğitmenlerin hepsi sertifikalı ve özenle seçilmiş, alanında uzman kişiler. Cambly Kids'te her seviyeye uygun eğitim programı mevcut. Çocuğunuz İngilizce bilmese bile Cambly Kids'le öğrenebilir. Eğitmenler çocuğunuzun seviyesine göre hazır bir müfredatla derse gelir. Dersler çocukların dikkatine uygun şekilde 30 dakika olarak tasarlanmıştır. Tüm dersler otomatik olarak sisteme kaydedilir. Çocuğunuza evinizin rahatında ve güveninde kaliteli bir İngilizce eğitimi sunabilirsiniz. Çocuğunuzun geleceğine yatırımı bugünden yapın, Cambly Kids'e abone olun.